Episode dergi sunar. Yasemin Şefik'le Mevzu Aşk.
Aslı sen çok acayip bir televizyoncusun. Yani ben çok beğeniyorum. İzliyor musunuz Aslı Şafak? İnanılmaz biri ve çok donanımlı biri. Onunla her buluştuğumda başka bir şey öğreniyorum. Ben gidip programını trollemeye gidiyorum ama o bambaşka bir şekilde.
Estağfurullah.
Nasıl başladın sen? Niye bu kadar uzun süre biz seni görmedik de son beş yılda bir anda nüfuz ettin bize?
Yasemin, senin görmemiş olman benim zaten ünlü biri olduğum gerçeğini değiştirmiyor ama ben yine anlatıyorum. <laughs>
Peki.
Yok yok, gerçekten doğru söyledin.
<chuckles> Evet.
Yani ben, e, şeyden mi acaba Ankara'da on sekiz yaşında muhabirliğe başlamam, T R T falan olduğu için mi acaba?
Hı hı. Hı hı. Popüler kültürün içinde kendini tutmadın.
Hiç olmadım. Hiç olmadım.
Belki hala da yok. Mesela demin bir galaya çağırdık, ben galalara gelmiyorum dedi. Yani <chuckles> orada yaş elli beşte. Yani <laughs>
Gelmiyorum. Galalarda da erkek bulunmuyor. Bence sen de gitmemelisin.
Ha ondan ben boşu boşuna kıyafeti betrum yaptım. <chuckles> Gerçekten biz seni niye son zamanlar, son yıllarda bir Aslı Şafak furyası var ki arkadaşlar talk show'ları, bir kadın olarak söylüyorum bunu, hep erkekler yaptı ve en çok konuşulan şu an sensin o anlamda. Yani bir kadın olarak. Hülya Avşar'ı saymıyorum.
On, ondan da haberim yok. Evden çok yani e, izole yaşadığım için ama hani onu da bilmiyorum ne olduğunu.
Hı hı.
Sadece hani bildiğim şeyi yapıyorum, o kadar. Hani bu böyle yapmayı biliyorum. Bir matematiği de yok ve ayrıca televizyonun son derece demode ve hantal bir şey olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, böyle ortada, böyle toplumun ortasında duran kocaman bir şey var, yerinden de kalkmayan. Ee, hani televizyon ölüyor diyorlar ya, bence televizyon yöneticileri ölmeli ki televizyon yaşasın.
Hı hı. <laughs>
Çok demodeler, hani hiçbir yeniliğe açık değiller.
Evet. Hı hı.
Televizyon bence çok yanlış kullanılıyor şu anda.
Kesinlikle.
Ee, politik açıdan söylemiyorum yani, hani toplum mühendisliği açısından söylemiyorum.
Yo yo anlıyorum. Hı hı.
O yüzden hani orada o işi yapmak bence zor. Yani YouTube gibi, e, mecralarda aslında çok daha eğlenceli ve çok daha, e, sansürsüz olabilir.
Kesinlikle.
Orada o ipin üstünde oynamak zor aslında.
Ama bunu televizyonda bir şekilde yapıp, arkadaşlar biz çok şehir insanlarıyız. Şu an burada da Hillside'da da biz bunu hepimiz genelleyebileceğim pozisyonda bir cümle bu belki de. Ee, ama kırsalda gerçek anlamda bir televizyon dünyası var. Ne kadar telefondan YouTube ya da başka bir şeye baksa da ana akım izleniyor. Ve sen orada bir şey başardın. Aslında onu anlatmaya çalışıyorum. Zor bir şey başardın. yüz tekrar verdiğin için olabilir mi programı?
<chuckles>
Her gün programdayım ben ya.
<chuckles> Ya bir de adı da çok acayip, acayip narsistik bir adı yok mu?
<laughs> İşin aslı.
Hayır, Aslı Şafak'la işin aslı.
Tabii.
Dört kelime ikisi Aslı yani çok fena değil mi?
<chuckles>
Onur buldu ismini bu arada.
Onur İlman bir kadın. Onur Bey diye arayıp durmayın yapımcısını.
Nerede? Onur burada. Onur nerede? Bakayım kaçmıştır o dışarı hemen.
Orada. Ha, burada, burada.
Telefon görüşmeleri yapıyordur. Ha burada.
Burada görüyorum ben onu.
<chuckles> Ya mesela o buldu adını yıllar önce.
<chuckles> Hı hı.
Ben dedim ki Aslı Faslı olsun. O da dedi ki bana ya şimdi sen eğer onu öyle dersen.
Evet.
Aa, ekonomi anlattın yıllarca.
Hı hı.
Ekonomiden oraya geçip sanat dünyasını hiç tanımadı. Bak kahküllü siyah saçlı bir kadın var orada, bir kız var derler dedi.
Hı hı.
İsmini koyalım başına. Ama bu da çok narsistik değil mi? Dört kelime iki tane Aslı.
Ben yayıncılık hayatta şunu anladım. Bunu artık bütün esnaf ve marka çıkaranlar da yapıyorlar.
Hı hı.
Bir şeyi çok söylemek gerekiyor galiba artık. Başka bir anlamı yok. O ona ge- Stand-up yapmayı düşünüyor musun?
Ya düşünüyorum ama bilmiyorum.
Neden?
Yani bir ekonomi üzerine seksenler, doksanlar, iki binler üstüne yapabilirim bir stand-up.
Of! Çok da güzel olur biliyor musun?
Evet olabilir. Yani.
Yeni jenerasyon hiç anlamaz.
Yo anlar anlar canım. Onlara da ona göre anlatırız.
Hayatım bin liralık oyun indiriyor adam sürekli. Ne anlayacak o? <chuckles>
Biz de indiririz.
Biz de indiririz diyor, biz de oynarız diyor. Peki kaç bölüm oldu?
bin iki yüz falan.
bin iki yüz bölüm bir televizyon programından bahsediyoruz ve bu sene daha da evet Aslı Şafak kabul edildi. Ben öyle görüyorum. Çünkü çok da kızdığım bir sektör içi konudur bu benim.
Hı hı.
Ya evet böyle biri var ve neden, neden, neden? Bu sezon oh dedim senin için. Çok saçma gelebilir sana ama gerçekten oh dedim. Vardır ya bir arkadaşınız vardır, çok iyidir. Herkes ona gider ama kimse bunu konuşmaz. Aslında gizliden de konuşulur sektör içinde. Sen onu şu anda artık oh.
Öyle midir o? Ha bilmiyorum.
Evet, ben onun da dünyadan haberi yok.
Yok vallahi yok.
Galalara git diyorum.
Yok. <chuckles> Ne demek?
<chuckles> Teşekkür ediyoruz geldiğin için. Aslı Şafak'a alkışlar.
<chuckles>